Sema Su ile Kadın Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bedenimizin etrafını saran ve bizi koruyup kollayan manyetik bir alan var. Bu alana biz aura diyoruz. Eğer bu aura alanımız sağlamsa, olumlu etkiler altındaysa o aura bizi dilediğimiz gibi koruyabiliyor. Ama eğer bir takım negatif etkiler içerisindeyse bizi zihinsel, bedensel ve fiziksel olarak hasta edebiliyor. Peki bu alanı korumak mümkün mü? Merak ediyorsanız haydi başlayalım. Önce aura nedir diye başlamak gerekir. Aura alanımız sanki bizim bedenimizin etrafında olan, bizi koruyan bir manyetik alan. Bunu böyle görülmeyen, size pozitif etki yaratan veya negatif etki yaratan, çekim gücünü oluşturan bir manyetik alan gibi düşünebilirsiniz. Ve bu alanımız bizim üç katmandan oluşuyor. Bedenimiz en merkezi noktada, onun etrafında sanki böyle üç tane balonun içerisine katman katman yerleştirilmiş bir beden olduğunuzu düşünün. İlk etrafımızdaki balon bizim duygu bedenimiz. Onun etrafında bir balon daha var. O düşünce bedenimiz ve onun dışında en dış alanda da ruhsal beden dediğimiz bir alan var. Aslında auranın katmanları daha farklı ve detaylandırılabilir. Ama en temel şekliyle bu üç katmanı bilmek doğru olur. Eğer sizin ruhsal alanınızda, yani en dış alanınızda, ki burada daha çok bizim genetik etkilerimiz, aileden, kromozomlardan gelen olumsuz etkilerin olduğu alan ruhsal beden alanımız. Düşünce bedenimizde aklımızdan geçirdiğimiz düşünceler, bizi yoran, stres, kaygı oluşturan düşünceler bu ikinci bedende. Duygu bedende de bunların oluşturduğu duygular var. Ve sanki düşündüğünüz, aklınızdan geçirdiğiniz düşünceler, içinde bulunduğunuz duygu durumları sanki böyle dışarı bir hava, bir sis bulutu yaydığını düşünebilirsiniz. Özellikle negatif duygular, düşünceler, aklınızdan geçirdiğiniz kaygı, stres gibi durumlar sanki böyle bir baca gibi siyah ve bir sis yaydığınızı ve bu balonların içinin bu siyah etkilerle dolduğunu ve tıkandığını düşünebilirsiniz. Eğer böyle bir durum var ise auranız ağırlaşır, grileşir, böyle ışığınızı kaybedersiniz ve karşı taraftaki kişiler sizi yorgun, depresif, mutsuz veya böyle sanki hüzünlü gibi bir etkiyle görürler. İşte bu gibi durumlar aynı zamanda etrafımızda bir çekim alanı oluşturuyor ve eğer negatif bir yapıdaysak negatif olayları, bu gibi durumları ve kişileri çekmeye başlıyoruz. Bu yüzden aurayı temiz tutmak oldukça önemli. Çünkü hayatımızın her alanını etkiliyor. Karşımıza çıkacak olan bir partnerin yapısını etkiliyor, içine gireceğimiz bir işin kalitesini etkiliyor ve sizin kendinizi kolaylıkla ifade etmenizi etkiliyor. Bu yüzden auranın temiz tutulması oldukça önemli. Peki o zaman aurayı en çok neler kirletiyor? Bunları bilmek güzel olur değil mi? Aurayı kirleten, onu en çok yaran en baş konular arasında olumsuz düşünceler geliyor. Yani aklınızdan geçirdiğiniz negatif düşünceler. Mesela hemen hemen her yayında bunu konuşuyoruz. Şikayet, suçlama ve eleştirme. Bu üçlü anında negatif etki yaratıp o siyah bacadan dumanların çıktığını düşünebilirsiniz. Hemen o balonun içini siyah bir sis bulutuna çeviriyor. Önce olumsuz duygu, düşüncelerin, depresif, kaygı, stres yaratan negatif kelimelerin, düşüncelerin buraya etkilediğini çok iyi bilelim ve bunlardan uzak durmak gerekiyor. İkinci bizi en çok rahatsız eden, o aurayı kirleten durum yanında bulunduğumuz kişiler. Kimlerle diyalog halinde olduğumuz. Çünkü hepimizin aura alanı kendine özel. Her birimizin bir ışığı var, bir etkisi var ve bizler birbirimizle yaklaştığımızda, yakın temasa girdiğimizde özellikle üç metre gibi bir çap bunun için hemen auraların birbirine karışmasına sebep oluyor ve karşınızdaki kişinin aurası kirliyse onun negatif etkisi hemen sizi, eğer sizin auranız korunaklı ve sağlam değilse hemen oradan aralardan gelip sizin auranızın içerisine o bir başkasının siyah bulutlu o negatif etkileri sızabiliyor ve sizin auranızı da kirletiyor. Aurayı negatif etkileyen ve kirleten dış koşulların arasında bir başkasının sizin hakkınızdaki olumsuz, negatif düşünceleri de kirletebiliyor. Mesela birisinin size karşı olan kıskançlık duygusu veya size karşı olan negatif duyguları kilometrelerce uzakta da olsanız size o düşüncesiyle, o negatif etkisiyle auranızı olumsuz, negatif etkileyebiliyor, sizi aşağı çekebiliyor. Eğer sizin auranız korunaklı değilse, açıksa, çünkü birçok kişi auranın henüz ne demek olduğunu bilmiyor. Hatta bir auramız olduğunun farkında bile değiliz ve genelde auralarımız açık ve korumasız. O yüzden başkalarından gelecek düşünce ve duygu anlamındaki etkiler de aurayı kirletiyor. Burada hemen aklınıza e, nazar ve göz gibi konular da gelebilir. Eğer birisinin negatif yapılı birisinin dikkatini çektiyseniz ve o sizin hakkınızda negatif bir yapıda ise onu alıyoruz. Yine bir başka etki bu anlamda vampir ilişkiler var. Daha doğrusu sizden beslenmeye çalışan, bir araya geldiğinizde sürekli kendinden bahseden, sizdeki enerjiyi çalmak, ilgiyi kendine çekmek için e, hareket eden bazı kişiler olabiliyor. Bunlar bazen çok yakınımızdaki kişiler ama farkında bile değiller. Sadece amaçları kendi içlerindeki o negatif etkiyi birileriyle paylaşmak. Hani olur ya böyle otururuz arkadaşlar, bir kahve içerken dertleşiriz. Bir arkadaşınız vardır, sürekli şikayet ediyordur, sürekli mızmızlanıyordur ve siz de sürekli onu dinlemek ve ona pozitif şeyler söylemek için çabalıyorsunuzdur. İşte bu gibi durumlarda auramızın kirlenmesine neden oluyor. Bir başka aurayı kirleten etken ise psişik etkiler. Burada bazı ruhsal durumlar girebiliyor. Bu konuyu çok değinmek değil ama böyle bir etkinin olduğunu bilelim ve bunlardan daha çok kendimizi nasıl koruyacağımıza odaklanalım. Yani asıl en önemli mesele bunun çözümüne. Biz kendimizi bu dış etkenlerden ve kendi olumsuz düşüncelerimizden ve duygularımızdan nasıl koruyabiliriz? Bu aurayı, o manyetik alanı nasıl daha temiz tutabiliriz? Auramızı temiz tutabilmek için ilk adımımız olumlu düşünmeyi öğrenmek. Yani olumsuz düşüncelerden tamamen uzak kalabilmek. Burada birçok kişinin zorlandığını biliyorum. Hemen bunu biliyoruz ama bunu nasıl yapacağız dediğinizi duyar gibiyim. Evet, burası en önemli yer. Bunun için mutlaka kendinizin zihin yönetimi dediğimiz o alanı, yani ben nasıl bir sistemin içindeyim, bu düşünceler bana nereden geliyor, bu duygular nereden geliyor şeklinde tıpkı bir cep telefonu zamanında kullanmayı öğrendiğimiz gibi kendi sistemimizi de kullanmayı öğrenmemiz gerekiyor. Birinci adım. Bunu öğrendiğiniz zaman yapabilmek çok kolay. Ama bilmediğimiz zaman bunu nasıl yapacağım? Biliyorum, biliyorum ama nasıl yapacağım diye sürekli aynı döngünün içinde kalıyoruz. İkinci önemli konu bizim olumsuz düşüncelerimizin geldiği bilinçaltı dediğimiz programlar var. Bunlar genelde geçmişte yaşadığımız ve bizi olumsuz etkileyen olaylar. Onların izlerini taşıyoruz içimizde. Bu durumlar olduğu sürece de pozitif düşünebilmek, olumlu düşünebilmek zorlaşıyor. Bu yüzden herkesin nasıl dişimiz ağrıdığında bir diş hekimine gidiyoruz veya saçımızı kestirmek için bir kuaföre gidiyoruz.
Bunun gibi bilinç altında bizi olumsuz, negatif etkileyen ana programlar var. Bu programların temizlenmesi ve iyileştirilmesi için güzel, profesyonel bir yerden destek alabilirsiniz. Burada genelde şunu söylüyorum. Bu gibi çalışmaları bizimle, bizim bünyemizde yapmak zorunda değilsiniz. Ama mutlaka bunun yapılması gerektiğini bilin ve güvendiğiniz, inandığınız profesyonel bir yerden hayatınızda bir kere, nasıl araç kullanmak için bir kere sürücü kursuna gidiyoruz ve o belgeyi alıyoruz. Bu da onun gibi bir şey. Hayatınızda bir kere şu sisteminizdeki ana programları bir kontrol ettirmek, bir check-up'tan geçmek ve iyileştirmek herkesin günümüzdeki zorunlu sağlık kuralı haline geldi diye düşünüyorum. Kendimizi korumak için üçüncü alanda dualar. Mutlaka kendinize manevi anlamda o ilahi ruhsal yönünüzü sağlam ve güçlü tutacak dualarda bulunmanız. Bunun için kültürümüzde, dinimizde bildiğiniz Ayetel Kürsi'yi, Felak ve Nasr surelerinden faydalanabilirsiniz. Kuvvetli dualar arasında İhlas suresini de, birçok kıymetli surelerimiz var. Bunları mümkünse Türkçe anlamlarını da içinizde tefekkür ederek kendinize günlük korumalar oluşturmanız çok güzel bir alışkanlık olur. Ciddi, sağlam bir koruyucu alışkanlık. Bir diğer etken kendinizi korumanız için aurayı. Bu çok keyifli bir yöntem. Bunu uygulamaktan çok keyif alıyorum. Hem kendimde hem danışanlarımda. Her gün düzenli olarak, rutin olarak yaptığım bir çalışma. Bir ışık banyosu. Gözünüzü kapatıyorsunuz ve beyaz bir ışığın, bunu aynı zamanda Allah'ın nuru da denir. Aslında aura dediğimiz şey de o nurdur aslında. Hani böyle bazen yaşlılar olur, görürsünüz. Ay ne kadar nur yüzlü bir kadındı, ne kadar hoştu dersiniz. İşte orada o aura temizdir ve korunaklıdır. O dışarıdan siz fark etseniz de fark etmeseniz de diğerleri tarafından görülen bir şey. Bir ışık şeklinde. Işık banyonuzu yaparken başınızın üzerinden böyle altın sarısı renkli bir ışık veya beyaz bir ışığın bütün bedeninizi sanki bir şelalenin altındaymışçasına yıkadığını, gözünüzü kapatın ve böyle iki üç dakika bunu hayal edin. Bir duşun altındasınız ve ışıl ışıl bir ışıkla yıkanıyorsunuz. Başınız, yanaklarınız, şakaklarınızdan böyle omzunuzdan aşağı böyle yavaş yavaş bunu içselleştirerek bütün bedeninizin dışarıdan yıkandığını düşünmeniz, hayal etmeniz auranızın temizlenmesine yardımcı oluyor. Ve daha sonra aurayı temizledikten sonra onu böyle üç metre çapında genişletin.
O ışık alanını ve sanki kendinizi bir kürenin içinde, bir ışık küresi içinde olduğunuzu hayal edin ve o kürenin dışını da aynayla kaplayın. Dışarıdan gelen negatif etkiler aynaya çarpıp geri yansıyacaklardır. Bu harika bir koruma olur. Gün boyunca sabah kalktığınızda yapabilir, gece yatarken dualarınızla mutlaka kendinizi destekleyebilirsiniz. Bu harika bir aura koruma ve temizleme yöntemi olacaktır sizin için. Tabii burada en önemli esaslardan birisi bilinçaltındaki olumsuz, negatif üreten bilinçaltı programlarının dönüşmesi ve iyileşmesi. Bir sonraki yayında bununla ilgili önemli şeyler konuşacağız ve onun da pratik ve püf noktalarını paylaşacağım sizlerle. Birçok insan bu yöntemle, bu bilgiyle kendini korumayı öğrendi ve aurası temiz olan kişiler hayatlarında hem daha pozitif kişilere ve olumlu olaylara doğru çekildiler. Hayatları kolaylaştı. Bence bunu hepimiz hak ediyoruz diye düşünüyorum. Tek sorun bazı şeyleri bilmemek. Ama artık bunu biliyorsunuz. Auranızı nasıl temiz tutabilirsiniz artık öğrendik. Bunu sabah ve akşam rutinlerinize alabilirsiniz. Belki de sabah ve akşam yapılacak rutinler arasında önceki yayınlarda yer alan sabah ve akşam mutlaka yapın isimli bir yayınımız var. Orada da harika bir formülü paylaştık. Oradan da destek alabilirsiniz. Pratik bilgiler ve püf noktalar için bu kanalda kalmaya devam edebilir, bildirimleri açabilirsin. Hayatınızda her şey sevgiyle, sağlıkla, neşeyle, ışık ile, aşk ile olsun.